Biraz sinirlenebilirim bu videoda. Bak vallahi çocuk. Çocuk. Yürü oğlum. Güçlü. Alamamışım işte. Çocuk. Ya beni bir dur dur. Dur bir dur dur. Allah'ını seviyorsan bunu. Şuradan bir şey yapacağım, bir şeye dönüşeceğim. Ya ya Rabbim ya Resulallah. Çocuk. Ya delireceğim. Delireceğim. Çocuk. Çocuk. Bak çocuk. Senin evini bulalım. Kafana atom bombası atalım he. Füzeyi açtığımda ilk senin kafana füze atacağım, haberin olsun çocuk. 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 Ase. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Wow! Vur gücüm. Bak çocuk, gücünü çalalım. Ne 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 ne. Oh, alalım şöyle. Biraz şöyle, biraz böyle, biraz şöyle. Kardeş, şeytana bulaşmayacaktı. Yanlış kişiye bulaştın. Sen biraz yanlış kişiye bulaştın.
Hop. Ase, ben orada mıyım sence? Buradayım. Adamdan güç çaldım. <laughs> İşte kötülük budur. Adam korkuyor yalnız. Şey yapacağım. Ya sen beni çekiyor, kendi ölüyor bir de. Çocuğu bağırmaktan boğazım acıyor ya. Boğazım acıyor gerçekten. Allah! Çocuk. Çocuk seni çok. Çocuk bana para veriyor. Çocuk. Gel kapışalım. Hangimiz yapışalım? Adamın kafasına bomba at. Ase aleykümselam. La ben nereye ışınlandım? Adam oyundan çıktı. Adam sinirlendi, oyundan çıktı. Kardeş, ne yapar? Sen de bana bulaşıyorsun. Ben oyundan çıkmadım ama. Adam başka server'a geldi. Beni öldüremeyecek. Daha doğrusu ben onu öldüremeyeceğim. Şu adamın kafasına şu kadar bomba atıyor. Tabii adam ölecek. Yok daha neler.
Şundan hemen aldık. Şimdi katı açmayacağım. Yetenek aç. Şeyden kilidi derken Kozbilan şahsıman. Buluşunu kılıcımı. Ben ne yolunu gördüm mi? Aa. Ne haber kardeş? Kardeş sen benim gücümü çalıyor musun ya? Ne dolmuşçuluğa geçtim göremediler. Bulma bulma bıyıklarım. Taksici seni ayıklarım. Dolmuşçu dolmuşa gelme. Ezelim seni, fazla yükselme. Sen ben yaşadıkça sen çıldır. Asi! Yanlış yere geldin kardeş. Sen biraz yanlış yere geldin. Üçüncü kat. Artık girmeyecek beyinsiz. Şimdi gil sıkıyorsa. Abi bunun olması lazım. Adam da benim yerimde. 24 saat yerleri değiştik. Gerçekten. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Beni uzun zamandır görmediğini hatırladım. Beni uzun zamandır. No. No, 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 no.
Dur, hay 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 hay. Pet. İşte sen bittin. Hiç kimse benim karşımda dur. Ama alacağız. Ne kötü olandan almayacağız. Aa. Tamam. Tamam. Şuna şuna. Harika. Zehirlendim, zehirlendim, ne oluyor, ne oluyor? Üç mavi kısı da vısı kısı kısı di Allah. Allah bebe. Allah Allah. Lan zehir, zehir, zehir abi lütfen abi. Abi lütfen. Abi salma bana abi. Abi. Evet. Zehir ve Müslümanlaştın salmadı. Zehir. O kadar büyük zehir mi oğlum lan? Ha. Gelin bakalım buraya. Sen bana, sen benim yerimde <coughs> dolaşıyor musun la? Ma boy kız.
Şimdi şöyle 4000 yapacağız. 4000 lazım bize. 4000, 4000. Bu beyinsiz bizim yerimize gelip bizden bir şey çalmasın diye. Bir de yeni katı da yaptık. Oradan bir şey çalmasın diye koyacağız. Ve bu beyinsiz geldiğinde de geberir. Çünkü neden? Beyinsiz. Benim yerimde benden bir şey çalıyor. Bak ya gene yüz. Ben bu çocuğu biliyorum. Oo, uykusu. Bak fazla ya. Burada bir yerde kesin. Bu çocuk beyinsiz harbi, harbiden bu çocuk beyinsiz ya. Bu çocuk dayak yemek istiyor. Dayak dayak. Böyle gel ağzıma şöyle vur. Şöyle vur. Ah ben adamın kafasına nükleer atacağım. Kardeş. Kardeş. Üzgünüm kardeş. Kardeş. Üzgünüm kardeş. Kardeş. Çok üzgünüm kardeş. Kardeş. Çok üzgünüm kardeş. Kafana biraz füze yiyeceksin. Mecbursun buna. Çünkü hak ettin. Anne terliği yemeyi de hak etti. Anne terliği yemeyi.
Garibim ya. La hile mi bu? Çocuğun kalkanı gitmiyor. Ne mi la bu? Çocuğun kalkanı gitmiyor. Şeytan, <clears throat> şeytan gücümüz olduğu için biraz her şeyi atacağız. Yaklaşma, tozu bulsun. Fazla konuşma, pişman olursun. Kozbilen şansıman bana bulaşanın hali duman. Ben ne yollar gördüm bitmediler. Ne dolmuşçular geçtim göremediler. Bulma bulma bıyıklarım. Taksici seni ayıklarım. Dolmuşçu dolmuşa gelme. Ezelim seni, fazla yükselme. Ah! Sen yaşadıkça, ben yaşadıkça sen çıldır. Yapamazsan ödemeli vurdu. Adam beni tokatladı la. İç. Öleceğim. Oo. La hayır. Adam kardeşim. Yanlış adama bulaştın. Kardeşim yanlış adama bulaştın. Kardeşim sen yanlış adama bulaştın. Neredesin la tezgah? Hayvan herif. Çüş. Adamla alt üstü bir kapıştık ya. Adam kafama füze attı. Füze. Adam kafama füze attı. Asi. Asi. 93. Tepenin kırı. Lan sen Burada ne yapıyorsun? Sen burada ne yapıyorsun? Sen burada ne yapıyorsun? Bir şey de